Keşan çok önemli bir yoldu Gelibolu Yarımadası ve İstanbul arasında.
En önemli durak noktalarından bir tanesi Keşan'dı.
Keşanlılar gelen birlikleri evlatları gibi bağırlarına basmıştır.
Keşan'daki askerler seferberlik sonrasında birliklerine teslim olacaklar ve bir süre sonra bu askerlerin bir bölümünün biz Çanakkale cephesine gitmiş olduğunu göreceğiz.
Keşan daha merkezli, daha ciddi tedavilerin ve oraya kadar sevkiyata dayanabilecek yaralıların nakledildiği bir yerde.
Askerler şu an içerisinde bulunduğumuz tarihi hastane yapıları içerisinde tedavi edecekler.
Ailelerinden ayrılmışlardı, sevdiklerinden ayrılmışlardı. Onları bir daha görebildiler mi? Merak ediyorum.